Ah ulan Cezayir, ah ah ah. Yaktın beni biliyor musun?
Ne yaptım yine sana?
Yaşamama sebep oldun oğlum. Kaçtır yapıyorsun aynı şeyi. Allah Allah. Bırak öleyim diyorum, müsaade etmiyorsun ya.
Benimle ne alakası var? Ecelin gelmemiş demek.
Ne güzel. Kayıkçı sanıp atacaktın kafama, ona da inanmadın.
Senden kayıkçı olmaz.
Niye olmazmış? Alo. Neyim eksik benim kayıkçıdan?
Fazlan var. Vicdanın var. Yüreğin var. Otuz yıl aynı kadını sevdin. Sağlığında da yokluğunda da.
Doğru diyorsun. Ah Müjgan, ah ah. Sofalar seninle serin, odalar seninle ferah. Günüm sevinçle uzun, yatağında kalktığım sabah.
Elmanın yarısı sen, yarısı ben. Günümüz, gecemiz, evimiz, barkımız bir. Mutluluk bir çimendir. Bastığın yerde biter. Yalnızlık gittiğin yoldan gelir.
Hem de öyle bir geldi ki o yalnızlık, dünyada sadece ben varım sanki. Ama şanslıyız be Cezayir. Sevdik, sevildik. Sevginin ne olduğunu bilmeden bu dünyadan göçüp giden o kadar çok insan var ki.
Öyle.
Gidip biraz siesta yapayım. Bakarsın rüyamda görürüm Müjgan'ı. Hadi bana eyvallah.
Cezayir.
Seni görmeden gözümü kapatmak istemedim.
İyi yaptın.
Gençliğimizde uyumadan önce her gece dakikalarca telefonla görüşürdük. O zaman böyle cep telefonu falan da yoktu. <laughs> Çevirmeli telefondan arardım seni.
Doğru. Hatırlıyorum. Hatta bugün ben uyuyakalmıştım. Sen kapatmamıştın.
Hmm. Uykunun içinde mır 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 sabaha kadar mırıldanıp durmuştun.
Mırlamıyorum ben.
O zaman da öyle demiştin. Ama sesini duymak, nefesini dinlemek bana iyi gelmişti. Şimdi de öyle.
Ne zaman geleceksin eve?
En yakın zamanda.
Tamam.
Ne sığar iki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.